Yardımın için sağ ol Isabel.
Şehirdeki askerler ayaklanınca senin peşine düştüklerini öğrendim. Önemli değil.
Hüma halamla Esma'yı esir almış. Ama biz gelmeden emirlikten çıkarmış. Bir an evvel onları bulmam gerek.
Ya nasıl bulacaksın Oruç?
Hem onları hem de kuşatma için hazırlattığım silahları bulmanın tek bir yolu var. Yarın konağa gideceğim.
Her yerde seni arıyorlar. Tutuklanma ve hatta vurulma emrin bile var. Hal böyleyken konağa gidersen Karabay seni öldürtür.
Ucunda ölüm de olsa Hüma halamla Esma'nın yerini öğreneceğim. Kalimnos'un fethi vazife yükümüzdür. Onun için de bir an evvel silahları bulmam gerek. Yeniçerilerimi, Leventlerimi öldürdü. Ailemi, sevdiklerimi tutsak aldı. Asıl bunun intikamını almazsam o zaman ölürüm.
Sen haklı çıktın Oruç. Şahbaz beni kandırmış. Kardeşim onun elindeymiş. Şahin öğrenip bana söyledi. Şahbaz beni yanında tutmak için kandırmış. Beni affedebilecek misin?
Sen kendini affettiysen benim için kafidir. Neredeymiş kardeşin?
Onita'nın bir mahzeninde. Ama çok sıkı korunuyormuş. Biliyorum bunu söylemeye yüzüm yok ama bana yardım eder misin?
Kardeşini kurtarmak benim ahdimdir. Aramıza dağlar bile girmiş olsaydı yine de sana yardım eli uzatırdım. Eğme suratını. Hele ailemi kurtarayım, silahları geri alayım. Sonra da kardeşini kurtaracağız.